ナイス爆裂。
ナイス爆裂。
Sakın büyücü seçme, sakın büyücü seçme. Yine mi büyücü? Büyücü bu oyunda aşırı zayıf.
A few moments later.
<laughs> Ekipmanları olan bir buz büyücüsü en güçlüsüdür.
Okay.
Binlerce oyun arasından nasıl sıyrılacağız? Artık en önemli konulara odaklanma zamanı. Harika görseller ve mükemmel oynanış. Oyunculara oynamıyorken bile hızlı yükselme şansı vermeli.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Yükselme şansı vermeliyiz. Düşmanları öldürerek nadir eşyalar kazandırmalı ve her oyuncunun eğlenmesini sağlamalıyız. Her oyuncunun eğlenmesini sağlamalıyız. Oyunculara oynamıyorken bile hızlı yükselme şansı vermeliyiz. Pasha Fencer, gerçek bir savaşçı macerası.